Herkese merhaba. onuncu sınıf Aydın Yayıncılık okul kitabımızın otuz sekiz ve otuz dokuzuncu sayfasındaki olasılıkla ilgili soruları çözmeye başlayacağız. Buyurun başlayalım. İlk sorumuz doğru yanlış sorusu. Aşağıdaki ifadeler doğruysa boş kutulara D, yanlışsa Y yazınız demiş. A. Aynı anda gerçekleşme olasılıkları bulunmayan A ve B olayları ayrıktır. Evet, ayrık olayın tanımına yukarıda bakabilirsiniz arkadaşlar. İkinci defa tekrar etmeme gerek yok. İki zar atıldığında örnek uzayın eleman sayısı on iki olur demiş arkadaşlar. İki zar atıldığında örnek uzayın eleman sayısı altı çarpı altıdan otuz altı olur arkadaşlar. on iki değil otuz altı olur. Dolayısıyla bu yanlıştır. Rakamlar kümesinden rastgele seçilen bir sayının asal olma olasılığı bir bölü ikidir. Arkadaşlar rakamlar kümesi on elemanlı biliyorsunuz. Yani tüm örnek uzayım, yani tüm elemanlarımız on tane. Şimdi rakamlar kümesinden seçilenin asal olma olasılığı diyor. Asal kaç tane sayı var? iki, üç, beş, yedi var sadece. Yani asal olma olasılığı dört bölü ondur. Yani sadeleştirirsek iki bölü beştir. Ne demiş burada? bir bölü iki demiş. Yanlış. Ayrık olaylar daima birbirinin tümleyenidir. Hayır, aynı anda gerçekleşmeyen olaylara diyoruz biz ayrık olay diye. Daima birbirinden tümleyendir demiş. Bu da yanlıştır. Birbirinin tümleyeni olan olaylarsa ayrık olaylardır diyebiliriz. Çünkü bunlar aynı anda gerçekleşmiyor. Tümleyen deyince kümelerden hatırlıyorsunuz. Bir A kümesi buysa tümleyeni bunun dışındaki her şeydi. Bu da doğru olmuş oluyor diyebiliriz. İkinci sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki deneylere ait örnek uzayları ve bunlara ait olayların kümesini yazınız demiş. Madeni bir paranın havaya atılması deneyinde üste tura gelmesi olayı. Arkadaşlar madeni bir paranın havaya bir tane para atıyorsunuz. Örnek uzayınız, yani E örnek uzayınız diyelim. Nedir? Madeni bir para attığınız için yazı ve turadır. Bir tane para atıyorsunuz. Ya yazı ya tura gelecek. Üste tura gelme olasılığı özel bir olaydır. Onun kümesini de sadece T şeklinde bu şekilde yazabiliriz. Gelelim B sorusuna. Bir zarın atılması deneyinde, bir kere bir zarın atılması deneyinde örnek uzayımız zarın üzerinde altı tane sayı olduğu için örnek uzayım bir, iki, üç, dört, beş, altıdır arkadaşlar. Parantezimi kapattım. Üste gelen sayının bir olması olayı bunun da özel bir durumudur. Örnek olaydır. Yani o da sadece üst yüze gelen sayının bir olduğu durum şu kümeler, kümenin içerisinde birdir diyebiliriz. C olayına bakalım. Rakamlar kümesinden rastgele seçilen sayının en az bir olması olayı. Şimdi rakamlar kümesi içerisinden seçiyorsanız örnek uzayınız bir, sıfırdan başlayacak. Bu şekilde üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bütün rakamlarımız bu kadardır arkadaşlar. Telefonun üzerinde yazan sayılar hep rakam.
Rastgele seçilen sayının en az bir olması olayı diyorsa, örnek olayımsa en az bir dediğine göre birden başlayacak. O da kaça kadar? Tabii ki sekiz, dokuza kadar diyeceğim arkadaşlar. Bakın sıfırı almadınız çünkü en az bir olması olayını soruyor. D şıkkında bir zar ve bir paranın birlikte atılması deneyinde paranın yazı ve zarın, bakın bir zar atıyorsunuz ve bir para atıyorsunuz. Paranın yazı ve zarın üç gelmesi olayı diyor arkadaşlar. Şimdi örnek uzayımız sıralı ikililerden oluşacak. Çünkü iki tane. Şimdi paranız ne gelebilir? Tura gelebilir değil mi arkadaşlar? Zarınız ne gelebilir? bir gelebilir. Paranız tura gelebilir, zarınız iki gelebilir. Paranız tura gelebilir, zarınız üç gelebilir. Paranız tura gelebilir, zarınız dört gelebilir. Paranız tura gelebilir, zarınız beş gelebilir. Paranız tura gelebilir, zarınız altı gelebilir. Ve devamı nasıl? Paranız yazı gelebilir, bir gelebilir. Yazı gelebilir, iki gelebilir. Yazı gelebilir, üç gelebilir. Yazı gelebilir, dört gelebilir. Yazı beş, yazı altı diyebiliriz. E şimdi bir zar attığınızda altı durum var. Para attığınızda iki durum var. Çarparsanız on iki farklı durum olması lazım. Durumlar bunlardır. Bana neyi soruyor? Paranın yazı ve zarın üç gelmesi diyor. Paranın yazı, bakın paranın yazı ve zarın da üç geldiği sadece bir durum vardır. Bunun da örnek olayı şu şekilde yazılacaktır. Şöyle biraz aşağı çekeyim. Bu da şu şekilde yazılacaktır. Küme işareti içerisinde paranın yazı ve zarın da üç geldiği durum bu şekildedir diyebiliriz. Gelelim üçüncü sorumuza arkadaşlar. Bakın ince ince işliyoruz olasılığı. Şu an örnek uzayı ve örnek olayı yazdık sadece. Şimdi yavaş yavaş olasılık sorularımız artacak. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerleri uygun bir şekilde doldurunuz. Bir zarın atılması olayın deneyinde üste gelen sayının en çok altı olma olayı kesin olaydır. Bir zarın üzerinde birden altıya kadar sayılar vardır ve en çok attığınız sayı altı gelir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. En az yedi gelmesi olayı ise imkansız olay olayıdır arkadaşlar. İmkansızdır çünkü yedi gelmez. Çünkü zarın üzerinde yedi yok. B şıkkı. Bir örnek uzayda tanımlanan her bir olayın gerçekleşme olasılığı aynı değil ise biz bu olaylara eş olasılığı olmayan, eş olasılığı bakın olmayan olaylar adı veriyoruz. Eğer aynı olsaydı eş olasılığı olaylar diyecektik. Tümleyen iki olay aynı anda gerçekleşemez. Gerçekleşmez. D şıkkı bir örnek uzayın A olayının olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı her zaman birdir. Öğretmenlerimiz şu şekilde kesinlikle anlatmıştır. A olayının olma olasılığı ile bu da olmama olasılığı kesinlikle nedir? birdir. Dördüncü sorumuza geçiyoruz.
Bir okuldaki basket takımlarından lise kategorisi erkeklerden, ilköğretim kategorisi de kızlardan kurulmuştur. Tamam. Bakın basket lise kategorisi erkek, ilköğretim kategorisi ise kızlardan. Yani iki takım da basketbol takımı, lise erkeklerden, ilköğretim kızlardan. Diyor ki A sorusunda lise takımından seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar lise komple erkeklerden oluşuyor. O yüzden takımdan birini seçiyorsanız kesinlikle erkek çıkacaktır. Olasılık nedir? birdir. Kesin olaydır. Kesin olayın olma olasılığı da nedir? birdir. B şıkkına gelelim. İlköğretim takımından seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı. Arkadaşlar ilköğretim takımını kızlardan kurduk. Erkek olma olasılığı imkansız olaydır. Yani sıfırdır diyeceğiz. Gelelim C şıkkına. Basket takımlarındaki tüm öğrencilerin seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı ile erkek olma olasılıklarının toplamı kaçtır demiş bizlere. Bakın bir öğrencinin tüm öğrencilerden seçilen bir öğrencinin kız, e çünkü bak kız artı erkek komple kümeyi oluşturuyor arkadaşlar. Toplamı kaç olacaktır? bir. Çünkü erkek değilse basketbol takımından seçiyorsanız erkek değilse değili kızdır. Kızsa değili erkektir gibisinden düşünürsek bir öğrencinin kız olma olasılığıyla erkek olma olasılıklarının toplamı kaçtır deyince birdir diyebiliriz sizlere. Beşinci sorumuzda devam ediyoruz. İki madeni para aynı anda hava atılıyor. Havaya atılıyor. Buna göre paraların üst yüzüne aynı tarafların arkadaşlar iki madeni parayı aynı anda havaya attınız. Oluşan tüm durumlar şunlardır arkadaşlar. Tura tura. Tura yazı. Yazı tura. En sonunda yazı yazı. Tüm durumlar bunlardır. Şimdi buna göre sorumuzu cevaplarım. Sorularımızı cevaplayalım. Paraların üst yüzeylerine aynı tarafların gelme olasılığı. Bir kere tüm durumlar dört tane. İkisine de aynı tarafın geldiği iki durum var. Yani iki bölü dört sadeleştirirsek bir bölü iki olacaktır. Gelelim B şıkkına. Paraların üst yüzlerine en az bir kez yazı gelme olasılığı. Bakın en az bir kez yazı gelen durumları hemen sizlere gösteriyorum. Bakın şurada en az bir yazı var. En az bir yazı var. En az bir yazı var. Yani toplam kaç durum var? üç durum. Tüm durum ne kadar? üç bölü dört olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Beşinci soruda anladıysak altıncı soruyla devam edelim. İki kişinin koşacağı bir antrenman yarışında, yani bir birinci var, bir de iki, ikinci kişi var.
Yarışı birincinin kazanma olasılığı ikincinin dört katıdır. İkincinin kazanma olasılığı x ise birincinin kazanma olasılığı dört x'tir. Arkadaşlar bir yarışta tüm yarışmacıların kazanma olasılıkları toplamı birdir. Yani beş x eşittir bir ise x eşittir bir bölü beştir. Buna göre yarışı kaybetme olasılığı fazla olasılığı kaçtır? Şimdi birinci kişinin kazanma olasılığı dört bölü beş. İkinci kişinin kazanma olasılığı bir bölü beş. Bana kaybetme olasılığı fazla olan diyor. Arkadaşlar bakın, kaybetme olasılığı fazla olan şudur. Çünkü kazanma olasılığı azdır. Ve bunu da bire tamamlayan, yani bir eksi bir bölü beş değil. Bunun kazanma olasılığı bir bölü beş ise birden çıkarırsak kaybetme olasılığını buluruz. Kaçtır? dört bölü beştir diyebilirsiniz. Gelelim yedinci sorumuza. İki zar atılması deneyinde üst yüzlere gelen sayıların demiş. Şimdi arkadaşlar bu büyük bir organizasyon gerekiyor. Çünkü iki zar atılması deneyinde demiş. Bakın iki zar attığınızda birinci zar bir, iki, üç, dört, beş, altı gelebilir. bir, iki, üç, dört, beş, ikinci zarda bu gelebilir. Yani burada otuz altı farklı durum var açıkçası. otuz altı farklı durum var. İkisinin de çift olma olasılığı kaçtır diyor. Arkadaşlar bir kere A şıkkını şöyle ele alalım. Şunu bir yazın. Tüm durumların sayısını her zaman önce yazmaya çalışın. Olayı daha iyi idrak etmenizi sağlar. İki zar atıyorsanız tüm durumlar otuz altıdır. Peki ikisinin de çift olduğu durumlar nelerdir? Bakın şunlardır. iki iki, iki dört, iki altı durumu. Mesela dört iki, dört dört, dört altı durumu. altı iki, altı dört ve altı altı durumlar. Bakın şu dokuz nokta. Yani istenen durum dokuz bölü otuz altıdan dokuza böl bir, dokuza böl dört. A sorusunun cevabı bir bölü dört olacaktır diyebiliriz. Çarpımlarının çift olma olasılığı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi eğer çarpımları çift olacaksa ikisi de çift olabilir. Sadece bir tanesi çift olsa da olur. Burada şöyle bir çakallık yapalım. İkisinin de tek olduğu durumları istemiyor arkadaşlar. Yani tümleme mantığı kullanalım. Dolayısıyla burayı biraz şöyle farklı bir renkle hemen şöyle mavi tonla ikisinin de tek olduğu durumları bir hesaplayalım. Mesela bir bir, bir üç, bir beş, üç bir, üç üç, üç beş, beş bir, beş üç, beş beş. Tek olduğu durumlar bu kadardır. Şimdi bakın benim tüm durumların sayısı otuz altı. İkisinin de tek geldiği dokuz farklı durum var. Çıkarırsam yirmi yedi farklı durumun tamamında en az bir tane çift vardır. Yani çarpımlarının çift olma olasılığı yirmi yedi durumdadır. yirmi yedi farklı durumdadır. yirmi yedi durumu söylersek ve buraya da ne yapacağız? Tüm durumu yazacağız. dokuza böldün üç, dokuza böldün dört. Çift çarpımlarının çift olma olasılığı üç bölü dörttür diyebiliriz arkadaşlar. Gelelim C şıkkına.
Yine tüm durumlarımın sayısını otuz altı diye yazıyorum. Peki toplamlarının on bir olduğu kaç durum vardır? Şuraya yazabilirsiniz arkadaşlar. beş altı gelirse on bir yapar. altı beş gelirse on bir yapar. Şimdi altı altı gelirse on iki yapar. Başka on bir toplamları on, on bir olan sıralı ikili var mı? Yok. dört beş gelse dokuz olur. beş beş gelse on olur. Ya beş altı ya altı beş. Yani iki farklı durum varsa istenen durum budur. O da sadeleşirse bir bölü on sekiz olacaktır diyebilirim. yediden sonra sekizinci soruya gelelim arkadaşlar. Bir küpün yüzeylerinde dördüne kita ve kalan iki yüzüne de P harfleri yazılmıştır. Geçtiğimiz yıllarda Ö S Y M böyle bir soruyu sormuştu arkadaşlar. Çok şık bir soru. Bu küp bir kez havaya atıldığında görülebilen yüzlerinde sırasına ve yönüne bakılmaksızın kitap harflerinin görülme olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar zarı kafanızda canlandırın. Zarı şu şöyle çizdiniz. Şimdi zarın üst yüzünde şunlar yazıyor arkadaşlar. K yazıyor, I yazıyor, T yazıyor, A yazıyor, P yazıyor. Sonra bir daha P yazıyor. Şimdi şu altta, alta öyle bir harfin gelmesi lazım ki gençler. Öyle bir harfin gelmesi lazım ki üstte sadece K, I, T, A, P harfleri olsun. E, dışarıda kalan hangisi? P harfi. Yani tabana P harfi gelmesi lazım. Aslında sorduğu olasılık bu. Tabana P harfi gelme olasılığı kaçtır? E, bu zarın iki yüzeyinde P olduğu için iki istenen durumlar, tüm durumlar ne kadar? iki bölü altıdan cevap kaç çıkacaktır? bir bölü üç. Yani kitap harflerinin görülme olasılığı bir bölü üçtür diyebiliriz. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Bir avcının bir atışta hedefi vurma olasılığı vurmama olasılığının iki katıdır. Bak vurma olasılığını şöyle, vurma olasılığını cross olarak gösterelim. Vuramama olasılığının iki katıdır vurma olasılığı. E ben buraya x dersem vuramama olasılığının iki katı olmadı bak. Yanlış ifade ettim. Bak vuramama olasılığı şu an iki katı oldu. Şimdi vuramama olasılığının iki katı bana vurma olasılığını veriyor. E şimdi toplam olasılık bir değer zaman üç x eşittir bir ise x nedir? bir bölü üç. E vuramama olasılığı bir bölü üç. Şu bir bölü üç çıktı. iki katı olan vurma olasılığı iki bölü üç. Hedefi vurma ve vurma olasılıklarını bulunuz. Arkadaşlar şu vuramama olasılığı, bu ise vurma olasılığıdır diyebilirim. onuncu sorumuzla devam ediyoruz. Bir torbada üzerine ilk beş doğal sayının yazılı olduğu özdeş beş top vardır. İlk beş doğal sayı yazıyoruz toplarımızın üstüne. iki, üç, dört, beş.
Bu torbaya üzerinde bazı sayıların yazılı olduğu toplar atılacaktır. Tamam. Buna göre toplarda yazan, yani atılacak toplarda yazan ifadesi daha şık olur. Sayı beş olursa önceki duruma göre beş yazılı top çekme olasılığındaki değişimi açıklayınız. Arkadaşlar burada beş tane sayınız var ve üzerinde bir, iki, üç, dört, beş yazıyor. Siz buraya bir tane de beş sayısı atarsanız grup içindeki bakın beş miktarı iki tane olur. Dolayısıyla beş gelme olasılığı artar arkadaşlar. Bursa şıkkına bakalım. Sayı sıfır olursa önceki duruma göre beş yazılı top çekme olasılığındaki değişimi açıklayınız. Arkadaşlar buradaki olasılığımız azalır. Neden? Önceden beş çekme olasılığımız bir bölü beş iken, çünkü beş tane top var ve beş, beş kaç tane var? Bir tane var. Siz sayı sıfır atarsanız hala bir tane beş var ama tüm durumlarının sayısı altı oluyor. Bakın bir bölü altı sayısı daha azdır. Dolayısıyla ne olur? Azalır diyeceğiz arkadaşlar. Ceyhan şıkkına bakalım. Sayı üç olursa bir yazılı top çekme olasılığı kaç olur? Arkadaşlar direkt kaç olur demiş. Artalı hazırlandık diye sormamış. üç diye bir sayı atarsanız toplam durum sayısı altı olur. E, bir yazılı top çekme olasılığı da bir tane olduğu için bir yazılı toptan bir bölü altı olacaktır diyebiliriz. on birinci sorumuzla devam edelim ki o da bizim son sorumuz. Bu da buna benzer de Ö S Y M çok soru soruyor. Çok güzel bir mantığı var bu sorunun arkadaşlar. Ee, lütfen çok iyi dinleyin. Çok çok şık soru. Birkaç kez gördüm. İçinde bir miktar mavi, dört sarı, iki beyaz özdeş top bulunan bir torbadan rastgele bir top çekiliyor. Bunu bir idrak edin. Bir miktar, x miktar diyebilirsiniz atıyorum. Çekilen topun mavi renkte olmama olasılığı üç bölü beşmiş arkadaşlar. Bakın olmama olasılığı. Şimdi mavi renkli bilmiyoruz zaten ama mavi renkte olmama olasılığını diyorsa bize sarı ve beyazdan bahsediyor. Sarı ve beyaz toplam kaç tane? altı. Yani mavi renkte olmama olasılığından bahsediyorsa bana bu altı durumdan bahsediyor. E kardeşim altı durumdan bahsediyor da buraya kaç yazmış? üç yazmış. Demek ki sadeleştirmiş arkadaşlar. üç bölü beşin payını altı yapmak için iki ile genişletiyorsunuz. Tabii kesrin değişmemesi için paydasını da genişletiyorsunuz. altı bölü on oldu mu? Bu nedir? Sarı artı beyazdır. Peki bu nedir? Sarı artı beyaz artı mavidir. E sarı artı beyaz kaç? altı. O zaman torbada kaç tane mavi varmış? dört tane mavi varmış diyeceksiniz arkadaşlar. Olasılık çok farklı soruların olduğu, çok pratik yaparak aslında bir süre sonra soruların da bir şekilde klasikleştiğini fark edebileceğiniz bir konu arkadaşlar olasılık. Zevklidir. Ee, eğer kitap okumayı seviyorsanız ki sevin. Adam Fawer'ın o olasılık kitabı var biliyorsunuz. Olasılıksız diye bir kitabı var. Ee, onu da okursanız olasılığa karşı ilginiz artacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Serinin de devamı var. Ee, Çok tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.